Oyuncular Hollandalı hocaya karşı bayrak açtılar. Oynatılmayan Salih yerli isimleri gruplandırdı. Şimdi ben söylemiyorum bunlara, yazıyor bu. Bayağı Beşiktaş'ı yakından içeriden takip eden. Acaba oranı da uzak tutmaya çalıştılar mı?
Orada bir tweetlik canı vardır muhtemelen.
Ama epeydir gazeteci.
Bir Kaan Şakul tweetliği canı vardır Orhan Yıldırım'ın.
Oynatılmayan Salih yerli isimleri gruplandırdı. Kanatta oynamak istemeyen Mario sert tepki gösterip rest çekti. Formasını Endor'a kaptıran Al Musrati surat yaptı.
Al Musrati ya.
Silva açığa çekildiği için küstürüldü. Yeni transferlerin aldığı astronomik paralar takım içi dengeleri alt üst etti. Hepsi tanıdığımız, bildiğimiz, ilk defa duymadığımız çeşitli takımlardan biriktirdiğimiz takım içi işler bunlar, değil mi? Şimdi efsane isimleri heyecan vermişti. Uygulama tam tersi oldu. Aybaba sözde yetkili kaldı. Koltuğu hala bırakmadı. Uçar yanlış yolda yürüdü. Sonuçları yapı var kapı yok hakemler gibi yaklaşımlar ile rahatlatmaya çalıştı. Bir kez olsun yavan futbolu, yetersiz hocayı, işi boşlayan oyuncuları görmedi. Bak bir tane yok yani. Kaç tane sorun var?
10 tane gerekçe varmış.
Bunlar bir de etkisiz yönetici Hüseyin Yücel ve Mete Vardar'ı da eklemek lazım.
Etkisiz yönetici derken
Bunlara bir de. Bunlara bir de herhalde şimdilerin etkisiz anlamında.
yani takımın en etkili finansal performansını sağlayan adam Hüseyin Yücel değil mi?
Şimdilerde diyor. Şimdilerde diyor ama hani sonra çekildi ya sahneden. Hani Mete var, yönetici iyi günde çıkıp güvenlik kamerasına dair konuşmak ile olmuyor. Şimdi tam zamanı. O koltuklar ağlama sızlama yeri değil, icraat makamıdır. Hani bildiğimiz diğer şeye geçiyor hani.
Diğer fazla geç.
Diğer propaganda yani tirad atmaya geçiyor. Yani bunu okuduğunuzda o kadar çok veri var ki bu travmatik portakalda şeydeki Hürriyet gazetesindeki
Orada ne var? Beşiktaş'ı 5-0 bozdu.
işte ya o 5-0 bozdu var, antrenman eksiği var, yeteri kadar çok dinlendiler var.
En güzeli o.
Yani her şey var ama şeyler rotayı takip edenler hani var ya Survivor'lar gibi oyunlarda bir harita veriyorlar da çocuklar hazineyi bulmaya. Hazinenin anahtarı gidiyor gidiyor Giovanni Van Bronckhorst'ta çıkartılıyor. Yani şeyi açacak, sorunu çözecek anahtar Van Bronckhorst'un gönderilmesi olacak.
Evet. 1.